Onlar da biliyordu. Ölenler de biliyordu çiçeklerin nasıl koktuğunu. El ele tutuşmayı, şiir okumayı, birlikte gülmeyi, onlar da biliyordu özlemeyi. Hayatın güzel olduğunu onlar da biliyordu. Filistinli çocuklar da biliyordu. Biliyorlardı hayatın güzel olduğunu. Haksızlıkları biliyorlardı ama direnmek gerektiğini de. Öfkeyle, kıpkızıl, kılıç gibi keskin bir öfkeyle direnmeyi. Direnmek gerekir bazen. Bir meydan savaşı gibi yürümek. Bir savaş gibi savaşa yürümek. Nasıl olursa olsun diyerek Hakk'a yürümek. Nasıl olursa olsun.